Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir konuyla karşınızdayım. Diziler konusu. Umarım sizin için faydalı olur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar, emeğe saygı için. Diziler konusunda biz 3 konu başlığı altında inceleyeceğiz. İşte dizilerin tanımı ve tanımı ile ilgili bazı örnek kalıp sorularımız var. Aritmetik dizi anlatacağım. Aritmetik dizinin önemli 3 tane özelliği var. Ona her özellikle ilgili birkaç tane soru çözeceğim. Ve en son geometrik diziler deyip bitireceğiz. Bu şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olur. Başlıyorum diziler konusuna. Diziler konusunda birinci konu başlığım dizinin tanımı ile ilgili. Biz ne demiştik? Bir ifadenin dizi olabilmesi için tanım kümesinin pozitif tam sayılar, değer kümesinin ise reel sayılar kümesi olması gerekiyor. Eğer tanım kümesi pozitif tam sayılar, değer kümesi reel sayılar olan fn eşittir an fonksiyona biz ne diyeceğiz? Reel sayı dizisi denir. Yani mesela örneğin bir an dizisi eşittir mesela a1, a2, nokta a3, nokta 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 an'e kadar olan şekildeki ifadelere biz ne diyeceğiz? Diziler diyeceğiz. Dizilerde dikkat etmeniz gereken önemli hususlardan bir tanesi arkadaşlar şu. Tanım kümesi ne olacak? Pozitif doğal sayılar. Hocam pozitif doğal sayılar, pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta artı sonsuza kadar ki olan sayılardır. Yani bu sayılardan oluşması gerekiyor. Biz bu sayılarla ilgileneceğiz. Peki bu sayılar olmasa, örneğin tanımsız yapan bir pozitif tam sayı varsa bu ne olur arkadaşlar? Dizi olamaz. Bu ifade bir dizi olamaz. Yani eğer tanımsız yapan bir pozitif tam sayı varsa bu dizi olamaz. Örnek, bununla ilgili bir örnek çözelim. İlk önce dizinin tanımı ile ilgili. Bu örneğe baktığınız zaman paydada 2n eksi 10 var değil mi arkadaşlar? Burada artı olduğu için zaten burayı tanımsız yapacak herhangi bir değer yok. Tanımsızı biz nerede bakıyorduk? Paydada. 2n eksi 10 eşittir 0'dan, 2n eşittir 10'dan 10'u diğer tarafa attık. Her iki tarafı 2'ye böldük. N eşittir 5. Yani demek ki paydada n yerine 5 yazdığım zaman ne oluyor? 0 oluyor. 0 olduğu için ne olur? Tanımsız. Eğer tanımsızsa bu bir dizi belirtemez. Ama A5 dizisi belirtmez. Yani bu bir tanımsız yaptığı için A5 dizisi bu diziyi ne yapıyor? Bozuyor. Herhangi bir dizi belirtmez.
Şimdi biz ne demiştik? İşte pozitif tam sayılarla işimiz var. İşte 1, 2, 3, 4, 5, işte birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim, beşinci terim, bu şekilde gideceğiz. Şimdi bize bir tane örnek daha verilmiş. AN dizisi 3n artı 2 bölü n artı 1 dizisinin ilk 3 terimini bulun. İlk 3 terim toplamını bulun. İlk önce A şıkkıyla çözelim. Çözüm. A şıkkını çözerken ilk 3 terim demek arkadaşlar A1, A2, A3 demek değil mi? Çünkü ilk 3 terimi 1, 2 ve 3'tür. Şimdi A1 için yerine yazalım. En gördüğümüz yeri 1 yazarsak 3 kere 1, 3. 2 daha 5. 1 artı 1, 2. Şimdi A2 için yerine yazalım. En yerine 2 yazarsak 3 kere 2, 6. 2 daha 8 bölü. 2 yazmıştık. 2 artı 1, 3. Bir de A3 için bakalım. En yerine 3 yazalım. 3 kere 3, 9. 2 daha 11 bölü. 2 yazdık. 2 artı 1, 3. A seçeneği bu şekilde çözdük. İlk 3 terimin toplamı. Yani ne demek? A1, A2 ve A3'ü toplayacağız. A1 artı A2 ve A3'ü ne yapacağız? Toplayacağız. Bakalım. 5 bölü 2 artı 8 bölü 3 artı 11 bölü 3. Zaten rasyonel sayılarda toplama işlemi yaparken paydalar aynı olması lazım. Bakıyorum burada paydalar aynı mı arkadaşlar? Hayır. Bu arada A3 dizisi şu payda 4 olur arkadaşlar. Şurayı düzenleyelim. Şurası 4 olur. Çünkü en yerine 3 yazarsak 3 artı 1 4 olur. Bakalım paydalarını kaçta eşitleyebiliriz? Bu 12'de, bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu 3 ile. 6 kere 5 30. 4 kere 8 32 artı 3 kere 11 33 bölü 12. Topla 30, 60, 90, 95 bölü 12 olur arkadaşlar. Şimdi yine bize bir tane kalıp şeklinde hep karşımıza çıkacak bir tane testlerde, yayınlarda bir soru var. Bir tane AN dizisi verilmiş. İşte 3 bölü n. Bir de 2 bölü n artı 2. İşte 3 bölü n'e vereceğim değerler 2 ile 4 arasında. 2 bölü n artı 2'de fonksiyon şeklindeki ifadeye vereceğim değerler ise 5 ile 7 arasında. Bize soruda ne istiyor? 3 ve 5. terimlerini bulun. Bakın 3. terim demek A3 demek değil mi arkadaşlar? 3 hangi iki sayı arasında? 2 ile 4 arasında bir sayıya eşit değil mi? Evet. Demek ki bu aralıkta yer aldığı için o zaman en gördüğüm yere ne yazacağım? 3. O zaman A3 eşittir 3 bölü 3'ten eşittir 1. Peki A5. A5 de arkadaşlar 5 ile 7 arasında bir sayı olmaz mı? Neden? 5 küçük eşittir 5 küçük eşittir 7 diyemez miyim? Evet, çünkü kendisine de eşit olabilir. Demek ki burada 5 değeri bu aralığa girer. Bu aralığa girdiği için en gördüğüm yere ne yazacağım? 5 yazacağım. O zaman ne olur? 2 bölü 7. Demek ki 3. terimimiz 1. 5. terimimiz 2 bölü 7 olur arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Bir tane n dizisi verilmiş. İşte kaçıncı terimi 2 bölü 5'tir? Ha, bu sefer işlemin sonucunu bulmuş. Ama hangi terimi yerine yazarak 2 bölü 5 bulmuş onu bilmiyoruz. Bu tarz sorularda yapmanız gereken ifade şu. 2n artı 2 bölü 3n artı 9 eşittir 2 bölü 5'miş. Tamam, burada içler dışlar çarpımında 10n artı 10 eşittir 6n artı 18. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak o da 4n eşittir 8'den n eşittir 2. Demek ki ikinci terimi için 2 bölü 5 oluyormuş. İsterseniz yerine de yazabilirsiniz. Bir sonraki soru kalıbımı ise bir tane n dizisi yine verilmiş. N kare eksi 4n eksi 5 bölü 2n eksi 3. Dizisinin kaç terimi negatiftir? Ha. Kaç terimi negatiftir? Baktığınız zaman arkadaşlar burada ikinci derecede bir denklem gördünüz mü? Hatırlayın. İkinci dereceden dersi, denklemler dersini. N kare eksi 4 n eksi 5. Bunun çarpanlarını ayırabiliyor muyuz? Evet. O zaman n'e n, 5'e 1. Çarpımları eksi 5 olabilmesi için eksi 5'e artı 1. Bakalım eksi 5 ile artı 1 toplarsan eksi 4'ü veriyor mu? Evet, veriyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? N eksi 5 çarpı n artı 1. Çarpanlarını ayırabildiğim için daha kolay oldu. O zaman n1 buradan bunu sıfıra eşitle, bunu sıfıra eşitle. 5'e n2 eşittir. Bunu sıfıra eşitlediğinde eksi 1. Bir de payda var. Paydayı sıfıra eşitliyorduk. Onu da sıfıra eşitlersek 2n 2n eksi 3 eşittir sıfırdan. Eksi 3'ü diğer tarafa at. 2n eşittir 3. Her tarafı 2'ye böl. N eşittir 3 bölü 2. Yani birincisi 5. Birinci noktamız. İkinci noktamız eksi 1. Üçüncü noktamız 3 bölü 2. Gelip yerine yazalım arkadaşlar grafikte. Eksi 1, 3 bölü 2 ve 5. İşaretimiz neyle başlıyor? Artı ile başlıyor. En büyük derecenin işaretine bakıyorduk. Artı, eksi, artı. Negatif dediğine göre sıfırdan küçük değer değil mi arkadaşlar? Yani sıfırdan küçük alacağım. Sıfırdan küçük değer olduğu yer burası değil mi? 3 bölü 2 ile 5 arasındaki değere bakıyoruz. Arkadaşlar 3 bölü 2 ile 5 arasında kaç tane pozitif tam sayılar var dizide olabilmesi için? 3 bölü 2 bir nokta bir şeydir. O zaman birden sonra ne gelir? 2, 3 ve 4. Kaç tane varmış? 3 tane negatif varmış. Şimdi sabit dizi. Sabit dizi ise arkadaşlar bütün terimleri birbirlerine eşit olan. Bak bütün terimleri eşit ise Bütün terimleri eşit ise biz buna ne diyeceğiz? Sabit dizi. Ne demek oluyor hocam? Mesela A1'in değeri A2 eşitse, A2'nin değeri A3'e eşitse, bu şekilde bütün dizilerimiz, terimlerimiz birbirine eşitse biz buna sabit dizi diyoruz. Soruya bakalım. Soruda ne demiş arkadaşlar? N artı K bölü 2 artı 3N. Sabit dizi ise sabit dizi olması için K kaç olacak? Hocam dediniz ki A1 A2 eşit olacak. O zaman n gördüğüm yere 1 yazıyoruz ve n gördüğüm yere 2 yazıyorum. Bakalım. 1 artı K bölü 2 artı 3 kere 1 3 5 yapar. Sonra 2 yazıyorum. 2 artı K bölü 3 kere 2 6 2 daha 8. Bakın ne oldu? Birinci terimi ve ikinci terimi birbirine ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Burada yine içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 8 artı 8K 8 çarpı 1 8 çarpı K 5 çarpı 2 10 5 çarpı K 5K. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyoruz arkadaşlar. 8K'dan 5K çıkardım. 3K. 8'i diğer tarafa attım. Ondan 8 çıkardım. 2. K burada ne eşit olur arkadaşlar? 2 bölü 3. Demek ki sabit dizi olabilmesi için K'nın kaç olması gerekiyormuş? 2 bölü 3 arkadaşlar.